Evet, geçen ders İstanbul'un fethinden bahsetmiştik. Şimdi devam edeceğiz. İstanbul'un fethinin sonuçlarıyla devam edeceğiz. Hatırlıyor musunuz? Unuttuğunuz, hatırlatmamı istediğiniz, anlamadığınız bir yer var mı?
Yok hocam.
Tamam. Fatih Sultan Mehmet kaç günde fethetmişti İstanbul'u?
53.
1453.
Süpersiniz. 53.
15. yüzyılda.
Evet. <laughs> 1453'te 53 gün süren bir kuşatma sonucunda İstanbul'u fethetmişti.
Gün dedi ana.
Evet, o zaman haydi başlayalım. İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçları demişiz. Şimdi bir kere kimi yıkmış olduk biz İstanbul'u ele geçirerek? Cevap?
Efendim hocam?
İstanbul'u ele geçirerek biz hangi devleti ortadan kaldırmış olduk?
Bizans.
Evet,
Bizans.
Roma, Bizans.
Bizans, Roma'da diyebilirsiniz, Doğu Roma'da
Roma mı?
Doğu Roma.
diyebilirsiniz. Evet, şimdi bu direkt aklınıza gelecek şey, İstanbul'u fethettik ve biz Doğu Roma'yı yani Bizans'ı ortadan kaldırdık ve bu bütün dünyayı etkileyen bir olay haline gelecek. Peki İstanbul'un fethi bir çağ açıp bir çağ kapatan bir olay mıydı? Öyleydi çünkü bütün her şeyi etkilemişti, değil mi?
Evet.
İstanbul'un fethiyle Rönesans reform başlangıcı bulursun.
Tamam.
Evet, feodal sistem yıkılmaya başladı dedik. Neden? Çünkü İstanbul'un fethiyle Fatih Sultan Mehmet Şahi toplarını döktürmüştü. Başka coğrafi keşiflerin ortaya çıkmasına sebep olmuştu ve bir çağ açıp bir çağ kapatmıştı. Oldukça önemli bir olaydı. Sonra havan toplarının bulunması, yani bu şahi toplarından bahsediyor. Biz büyük surların yıkılabileceğini anlamıştık ve büyük surların yıkılmasıyla Avrupa'daki feodal sistem ortadan kaldırılmıştı. Neydi feodal sistem? Derebeylikti. Küçük küçük beyliklerden. Tamam, o zaman devam edelim. Dedik ki feodal sistem yıkıldı. Feodal sistem küçük küçük derebeyliklerin olduğu bir sistemdi. Merkezi krallık yoktu. Yani tek bir güçlü hükümdardan bahsedemiyorduk. Bu da aslında Avrupa'da aşılması gereken bir durumdu. Krallıklar bunu ortadan kaldırmaya çalışıyordu. Ama hiçbir türlü güçleri yetmediği için bunu yapamıyorlardı İstanbul'un fethine kadar. Artık İstanbul fethedildikten sonra topların, tüfeklerin öğrenilmesiyle derebeylik sistemi ortadan kaldırılmış, merkezi krallıklarda güçlenmeye başlamıştı. Sonra İstanbul kuşatması öncesinde dedi ki buradan kaçan bilim insanları, Bizanslı bilim insanları İstanbul'dan nereye gittiler? İtalya'ya gittiler, Roma'ya gittiler ve burada Rönesans'ı ve reformu başlattılar. Neden İtalya? Çünkü İtalya deniz kenarında, biliyorsunuz Akdeniz'e kıyısı olan bir yerde. Çok fazla ticaret yapan, işte çok fazla ticaret için başka ülkelerden insanların geldiği, düşünce özgürlüğünün bulunduğu, farklı dinlere saygılı bir topluluktan bahsettiğimiz için İtalya'da ne yaptı? Hemen Rönesans ve reform ortaya çıkmaya başladı. Sonra Karadeniz ticaret yolunun kontrolünün Osmanlı Devleti'nin eline geçmesiyle Avrupalılar yeni ticaret yolları aramaya başladı. Şimdi Biliyorsunuz Osmanlı Devleti Karadeniz'i bir Türk gölü haline getirdi. Akdeniz'i neredeyse bir Türk gölü haline getirdi ki Akdeniz oldukça önemli bir ticaret merkeziydi. İpek yoluna, baharat yoluna hakim oldu. Avrupalılar dedi ki biz sürekli dedi Osmanlı Devleti'ne para kazandırıyoruz. Nereden gitsek, hangi yolu tercih edersek edelim Osmanlı Devleti'ne para veriyoruz ve bu böylece karşımızda daha da güçlü bir Osmanlı Devleti'nin oluşmasına sebep oluyor. Bu yüzden dediler ki bizim başka yollar bulmamız lazım ve bu arayış sonucu coğrafi keşifler ortaya çıktı. Evet ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de Orta Çağ sona erdi, Yeni Çağ başladı diyoruz. Evet, şimdi siz bana sayın bakalım. Tebrik ederim. Evet, haydi devam edelim. Dedi ki İstanbul'un fethinden sonra şehrin nüfus yapısı da tabii ki değişmeye başladı. Çünkü İstanbul artık Türk bir devlet tarafından ele geçirildi ve Türkleştirilmeye başlanacak. İstanbul'da Türk mahalleleri oluşturulmaya başlandı ve şehrin Türkleşmesi ve Müslümanlaşması için hızlı bir süreç başladı. Ne yapacaklar? İskan ve istimalet politikalarını uygulayacaklar. Hatırlıyor musunuz neydi? İskan yer değiştirmekti, istimalet de hoşgörü politikasıydı.
Hoşgörü.
Süper. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'da Müslüman ve gayrimüslim halkın barış içinde yaşaması için ne yapıyor? Hemen harekete geçiyor. Dediğimiz gibi bu politikaları uyguluyor. Bunun için dedik ki Ortodoks Kilisesi'nin liderliğine bir adam, ismini çok görmezsiniz ama Gennadios adında bir adam getiriyor. Aslında bunu yapmasının sebebi şu, kendi aralarından birini getiremezler miydi? Tabii ki getirebilirlerdi. Ama Fatih Sultan Mehmet'in seçtiği birinin Ortodoksların başına geçmesi demek Fatih Sultan Mehmet'in bu adamı istediği gibi yönlendirebilmesi anlamına geliyor. O yüzden de oldukça önemli. Fatih Sultan Mehmet ne yapıyordu? Ortodoksları himaye altına alıyordu. Diyordu ki gelin siz, ben size istediğiniz gibi bakacağım. İstediğiniz dine, istediğiniz mezhebe inanabilirsiniz. Benim yanımda istediğiniz şekilde davranabilirsiniz ama sadece benim halkım olduğunu kabul edin ve bana itaat edin. Bunun haricinde ben sizin hiçbir şeyinize karışmıyorum diyor. Ve Ortodokslar tarih boyunca Osmanlı himayesinde yaşıyorlar. Evet, tüm Ortodoks halkının dini lideri olarak tayin etti diyoruz. Ve Fatih Sultan Mehmet verdiği fermanla Osmanlı Devleti'ndeki Ortodoks halka ibadetlerini özgürce yapabildiklerini duyurdu dedik. Aynı diyor eskiden olduğu gibi günlük yaşantınıza devam edebilirsiniz. Hiçbir kısıtlama yok. Ama ne yapıyor? Müslüman mahalleleriyle gayrimüslim mahalleleri birbirinden ayırıyor ki ibadetlerini hepsi rahat yapabilsin. Müslümanlar rahatsız olmasın. Çünkü biliyorsunuz ki bizim diğer dinlerden çok daha farklı adetlerimiz, işte geleneklerimiz ya da ibadetlerimiz var. Mesela biz oruç tutarken karşımızda gayrimüslimlerin yemek yemesi bizim için çok uygun değil, değil mi? Osmanlı zaten daha da hassas din konusunda. Ne yapıyor? Bu mahalleleri ayırıyor. Daha sevgi, saygı çerçevesinde devam ediyor.
Evet, sonra ayrıca Ermeni ve Yahudi cemaatlerine de aynı haklar tanındı dedik. Galata'da bulunan Cenevizliler için Amanname adı verilen bir ferman yayınlıyor Fatih ve bu fermanla Galata'daki Ceneviz halkına ekonomik, dini, sosyal alanlarda istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz diyor ki Galata'da yaşayan bu insanlar Osmanlı Devleti'nin en zengin insanlarından biri. Osmanlı Devleti hiçbir şekilde gayrimüslimlerin topraklarına el koymuyor. Hiçbir şekilde onların mallarına, mülklerine sahip olmuyor. Hatta biz Osmanlı Devleti'nde işte tımar sistemini falan işlerken diyorduk ki kişiye ait topraklar, şahıs toprakları. Normalde aslında Osmanlı Devleti'nde böyle bir şey mümkün değildi. Ama Osmanlı gayrimüslimlerin elinden kendi topraklarını almadığı için bu topraklar kişilere ait topraklar olarak kalıyordu. Evet, şimdi Anadolu'daki fetihler diye bir başlık atmış kitabımız. 1459'da Cenevizlerin elinde bulunan Amasra fethedildi. Amasra bugün gitseniz hala çok güzel. Ama o zaman tabii ki daha da bozulmamış bir yapısı olduğu için Fatih Sultan Mehmet burayı gördüğünde gözlerine inanamıyor ve çok güzel olduğunu düşünüyor. Ve bir sözü var. Çeşmi Cihan, dünyanın gözü mü acaba diyor burası. Bu kadar güzel başka bir yer olamaz diye Amasra'ya hayranlıkla bakıyor. Biliyorsunuz oldukça Osmanlı Devleti'nde de kullanılan önemli bir şehir. Karadeniz kıyısında. 1461'de Trabzon Rum İmparatorluğu'nu ortadan kaldırmak için Fatih Sultan Mehmet yola çıkıyor. Aslında şöyle, neden bunu yapıyor? Tabii ki topraklarını genişletmek için ama aynı zamanda da Hristiyanların inancını kırmak için. Çünkü Haçlı seferleri sırasında İstanbul daha önce ele geçirilmişti. Ama Bizanslar bu toprakları İstanbul'u geri almıştı ve Bizans'ı tekrar kurmuştu. O yüzden diyorlar ki evet İstanbul fethedilmiş olabilir ama biz İstanbul'u geri alırız. İstanbul eskiden de fethedilmişti ama biz geri almıştık. Biz hala Bizans'ı yeniden kurabiliriz diye bir umutları var. Ama Trabzon Rum İmparatorluğu'nu da ortadan kaldırdıktan sonra Fatih Sultan Mehmet bu umutları kırılmak zorunda kalıyor. Evet, Trabzon'u ele geçirmek için yola çıkınca yol üstünde bulunan Candaroğulları Beyliği'ni de ortadan kaldırıyor ve Kastamonu ve Sinop bölgelerini de ele geçiriyor. Yani ne yapıyoruz? Biz Karadeniz kıyısını komple ele geçirdik. Kastamonu, Sinop, Trabzon hepsini kendi topraklarımıza kattık. Artık Karadeniz'i bir Türk gölü haline getirmeye başlayacağız. Evet, Fatih 1461'de Trabzon'u kuşatıyor ve şehir sonunda teslim olmak zorunda kalıyor ve böylece Karadeniz'in güney sahilleri Osmanlı Devleti'nin himayesine alınmış oluyor. Evet, 15. yüzyılın ortalarında da İran'da Akkoyunlu Devleti var. Yani bizim doğu topraklarımızda Akkoyunlu Devleti var. Ve Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan Doğu Anadolu'da hak iddia ediyor. Yani Osmanlı topraklarında hak iddia ediyor. Tabii ki Osmanlı Devleti'nin herhangi bir toprağında hak iddia eder ve bunu almaya çalışırsa savaş zaten kaçınılmaz olur. Ve Osmanlı'ya karşı düşmanca politika izliyor. Yani Osmanlı'yı kışkırtıyor, savaş yapmak istiyor.
Ve Fatih Sultan Mehmet bunun üzerine de tabii ki Akkoyunlu hükümdar üzerine sefere çıkıyor. Ve ikisi arasında bir savaş yaşanacak. Otlukbeli Savaşı. Evet, 1473'te Osmanlı Devleti ve Akkoyunlar arasında gerçekleşen Erzincan yakınlarındaki Otlukbeli bölgesinde yapılan bir savaştan bahsediyoruz. Ve tabii ki Osmanlı Devleti'nin başarısıyla sonuçlanıyor. Fatih Sultan Mehmet'in çok güçlü bir hükümdar olduğunu düşünürsek zaten tahmin edersiniz savaşı kazandığımızı. Savaştan sonra Doğu Anadolu'da güvenlik sağlanıyor ve artık Akkoyunlu Devleti yıkılma sürecine giriyor. Kendi kaşındı değil mi? Kendi düşen ağlamaz derler. Akkoyunlu Devleti de Osmanlı Devleti ile kaşındı ve sonucunda yıkılış sürecine girdi. Evet, 1466'da Karamanoğullarından Konya ve Karaman ele geçirildi ama beyliğe tamamen bir son veremedik. Osmanlı Devleti'nin karşısındaki en güçlü beyliklerden bir tanesi Karamanoğulları Beyliği. Evet, topraklarını ele geçirdik ama tamamen ortadan kaldırılması 2. Beyazıt zamanında gerçekleşecek. Var mı anlamadığınız bir yer? Devam ediyorum ama.
Yok.
Yok hocam, gayet akıcı.
Tamam. Batı'daki fetih hareketleri demişiz. 1454'te. Ne yapıyoruz? Fatih Sultan Mehmet fetihlerine hızlı bir şekilde devam ediyor. Ne yaptı? İstanbul bir şey yaptı. Çünkü geçen derste söylemiştim. Avrupa diyordu ki Fatih Sultan Mehmet'in böyle acemi, aklı bir karış havada, başarısız bir hükümdar olduğunu düşünüyordu. O yüzden hatta Roma'ya yardım bile yollamamışlardı. Ama ne yaptı? Baktı ki Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u ele geçirdi ve hızlı bir şekilde fetih yapıyor. O yüzden Avrupalılar tabii ki ne yapacağını şaşırdı ve tökezlediler. Ve Fatih Sultan Mehmet de bu arada dediğim gibi fetihlerine devam etti. Evet, 1454'te Sırbistan'ı fethetti. Daha sonra Belgrad'ı iki defa kuşattı fakat alamadı. Şimdi siz kitabınıza yazın isterseniz. Fatih Sultan Mehmet iki yer alamadı sadece. Fatih Sultan Mehmet'in karada kuşatıp da alamadığı tek yer Belgrad. Fatih Sultan Mehmet'in denizlerde kuşatıp alamadığı tek yerde Rodos. Yazın kitabınıza, bir yerinize, defterinize. Yazdınız mı? Devam ediyorum yazdıysanız. Evet, dedik ki Fatih Sultan Mehmet'in karada kuşatıp alamadığı tek yer Belgrad. Peki Belgrad'ı kim alacak? 1521 tarihinde Kanuni Sultan Süleyman Fatih Sultan Mehmet'in elde edemediği Belgrad topraklarını ele geçirecek.
Evet, Mora Despotluğu Bizans'ın yıkılmasından sonra kendini bu devletin devamı olarak görmüştür dedik. Şimdi ne yapıyor? Eğer ben Bizans'ın varisiysem Bizans'ın topraklarını ele geçirmem lazım. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Bir kere Mora ile bir mücadele etmemiz lazım. Fatih 1460'da Mora Yarımadası'nı fethederek hem Mora despotluğuna hem de Bizans'ı yeniden canlandırma hayallerine hepsini son vermişti. O yüzden diyoruz ki Fatih Sultan Mehmet artık Bizans'ın dibini kazımıştı. Artık böyle bir ihtimal, böyle bir heves, heyecan kalmamıştı. Peki yani kalmamış diyorum resmi olarak ama daha sonra tekrar ortaya çıkacak. Tekrar Bizans'ı yeniden kurmak için heveslenecekler. Osmanlı zayıfladığında ama. Fatih Sultan Mehmet 1463'te Bosna'yı fethettikten sonra Hersek'i Osmanlı Devleti'ne bağladı diyoruz. Zaten biz Bosna Hersek'i hep şu an birlikte gibi biliyoruz ama o zaman ayrı bahsediyoruz. Böylece dedik ki Venedik'e karşı karada bir üstünlük ele geçirmiş oldu. Eflak'ta hüküm süren Kazıklı Voyvoda adını verdiğimiz Vlad Tepeş Osmanlı Devleti'ne karşı Osmanlı'yı kışkırtıcı bir politika izliyor. Osmanlı Devleti ile savaşmak istiyor. Daha çok toprak elde etmek istiyor. Ve bunun için Eflak seferine çıkıyor. Fatih Sultan Mehmet de bunun üzerine tabii ki harekete geçecek ve Vlad Tepeş'i iktidarına son verecek, devletini yıkacak. Osmanlı Devleti'ne bağlayacak aynı zamanda Eflak'ı. Yani ne yaptık? Özetleyelim. Bosna'yı, Hersek'i ne yaptık? Kendi topraklarımıza kattık. Eflak hükümdarı, Kazıklı Voyvoda adını verdiğimiz hükümdarı tahttan indirdik ve Eflak'ı ele geçirdik diyoruz. Eflak'ı Osmanlı'ya bağladık. Daha sonra 1476'da Boğdan'da Osmanlı egemenliğini kabul etmek zorunda kaldı. Zaten Eflak Boğdan'ı da hep birlikte söylüyoruz. Çünkü yan yana iki toprak parçasından bahsediyoruz. Balkanların en üstünde, yani Balkanların sonunda Osmanlı'nın en son toprakları gibi düşünebilirsiniz. Osmanlı Devleti ile Arnavutluk Krallığı arasındaki mücadeleler 2. Murat döneminde başlamıştı dedik. Evet, Fatih Sultan Mehmet de 1478'de Arnavutluk seferine çıkarak bu devleti, bu toprakları Osmanlı himayesine kattı. Peki 2. Murat kimdi? Hemen hatırlayalım. Fatih'in babasıydı. Evet, sonra peki denizlerdeki hareketlilik demişiz. Hemen yine hatırlatayım. Fatih Sultan Mehmet'in denizlerde kuşatıp alamadığı tek toprak parçası Rodos'tu. Evet, Ceneviz'den İmroz, Taşoz, Bozcaada, Semadirek, Limni, Midilli adalarını ne yaptı? Ele geçirdi. Aslında biz bu adaların çoğunu şu an biliyoruz aslında, duyuyoruz ismini. Sonra 1470'te Eğriboz Adası, bu isim de bize tanıdık geliyor. 1476'da Adriyatik Denizi'nde yer alan Kefalonya, Zanta, Ve Ayamavra adalarını da kalelerini de ele geçirdik diyoruz. 1480'de Gedik Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı donanması İtalya'ya hareket ediyor ve Otranto'yu ele geçiriyor. Otranto daha çok Kanuni Sultan Süleyman döneminde duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Otranto seferine çıkılıyor ve fethediliyor. Fakat bu dönemde Fatih çok uzun süre ellerinde tutamıyorlar Otranto'yu. Bir süre sonra kaybedecekler. Dediğim gibi Fatih Sultan Mehmet döneminde tekrar ele geçirecekler. Evet, aslında Otranto'yu ele geçirmelerindeki en önemli sebep burayı Napoli'yi fethetmek için ele geçirmek istiyorlar. Burayı üs olarak kullanıp Napoli'yi ele geçirip tabii ki daha faydalı bir sefer yapmayı planlıyorlar. Evet, şimdi Kırım'ın fethi demişiz. Kırım'ın fethinden de biraz bahsedelim. Yavaş yavaş dersimizi bitireceğiz. Evet, Kırım kuzeyden gelen ticaret yollarının ve İpek yolunun kuzey kolunun Karadeniz'e ulaştığı noktadaydı diyoruz. Kırım'ın nerede olduğunu biliyor musunuz? İlk önce bir onu söyleyin bana. Duyuyor musunuz beni?
Evet.
Tamam. Neredeydi Kırım, hatırlıyor musunuz?
Onu hatırlamıyorum.
Hocam şey taraflarında değil mi?
Ne?
Bulgaristan taraflarında veya Plevne taraflarında.
Şöyle size küçük bir şey çizeyim.
Oralarda mı?
Şimdi burasını Türkiye olarak düşünün. Şurasını Rusya. Burası Karadeniz. Kırım neredeydi? Şuradaydı değil mi? Rusya Akdeniz'e, Karadeniz'e inmek için neyi kullanacaktı? Kırım'ı kullanacaktı. Kırım o zaman bizim için stratejik bir öneme sahip miydi?
Yani hocam şu an görüntünüz dondu ama
Hemen düzeltelim.
Plevne'nin oralar mı yani?
Tam Karadeniz'de. Görüyor musunuz şimdi?
Ha tamam tamam. Evet evet şu an gördük hocam.
Tamam. Rusya ile Karadeniz'in arasında küçük bir adadan bahsediyoruz.
Tamam.
Bizim için stratejik bir öneme sahip. Eğer Rusya burayı ele geçirirse ne yapar? Önce Karadeniz'e, sonra da Akdeniz'e, yani sıcak denizlere iner ve buraları ele geçirir ve dünya hakimi haline gelir. O yüzden Kırım'ın ve Azak Kalesi'nin, burada bir de Azak Kalesi var, ele geçirilmemesi gerekiyor. Bizim için oldukça önemli. Evet, Gedik Ahmet Paşa komutasındaki donanma buradaki Ceneviz hakimiyetine son verdi ve Kırım'ı Osmanlı Devleti'ne bağladı diyoruz. Kim bağlamış Kırım'ı Osmanlı Devleti'ne? Gedik Ahmet Paşa. Önemli mi? Önemli. Kırım bizim için önemli mi? Çok önemli. Kırım'ın Osmanlı Devleti himayesine girmesiyle Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Size bunu sorarlar. Derler ki Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesi nerenin fethedilmesiyle sağlanmıştır? Kırım. İşaretliyorsunuz ya da yazıyorsunuz, nasıl isterseniz.
Rusya'nın Karadeniz'e inmesine engel olundu. Çünkü dedik ki eğer Karadeniz'den, yani Rusya eğer Kırım'ı ele geçirirse Karadeniz'den Akdeniz'e gider. Çünkü bir üs elde etmiş olur Karadeniz'e açılmak için. Karadeniz'de bir toprak parçası olmuş olur. Eğer Kırım bizimse Karadeniz'in etrafı tamamen Türklerin, Osmanlı'nın ve hiçbir şekilde bu topraklardan geçemez. Osmanlı Devleti Kırım'ın askeri gücünden yararlanmaya başladı. Sen bir devlet alıyorsan tabii ki buranın etinden, sütünden, her şeyinden faydalanırsın değil mi? Buranın toprakları da benim dersin, ganimetleri de benim dersin, askerleri de benim. Buna da hakkın var zaten. Karadeniz ticaret yolunun kontrolü Osmanlı Devleti'ne geçti diyoruz. Evet, var mı anlamadığınız bir yer, tekrar etmemi istediğiniz bir yer?
Yok hocam.
Yok hocam.
Şimdi ben size video atacağım. Osmanlı-Venedik Savaşları'nı orada anlatacağım. Oradan takip ediyorsunuz. Fatih Kanunnamesi'nden bahsedeceğim. Nereden devam edeceğiz peki? Osmanlı-Memlük ilişkilerinden bir sonraki derste devam edeceğim. Attığım videoyu izleyin. Buradan devam edeceğiz. Diğer videoları da YouTube'dan takip edebilirsiniz. Oraya atacağım. Bir bakın, dediğim gibi daha çok katılırsınız bir sonraki derste. Fatih Kanunnamesi'nden birazcık bahsedeyim. Fatih Kanunnamesi neydi? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra hemen bir kanunname hazırladı. Aslında biz kanun deyince kim
Hocam dondunuz mu acaba? Osmanlı Venedik Savaşı'ndasınız da.
Biz kanun deyince ne aklımıza geliyordu? Kanuni Sultan Süleyman değil mi? Çok kanun yaptı falan diyorduk ama aslında kanuni sıfatının verilmesinin en önemli sebebi bu kanunları çok güzel bir şekilde uygulayabilmesiydi. Ama Fatih Sultan Mehmet de oldukça geniş kapsamlı bir kanunname hazırlıyor. Bu kanunnameyi aslında iki bölümden oluşturuyorlar. Bir şehzadelerin padişah olmasının belirlendiği bir bölüm. Bir de memurların görev yetkilerini düzenledikleri bir bölüm olarak iki bölümden oluşuyor. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet kardeş katlini getiriyor. İşte artık Divan-ı Hümayun, yani divan toplantılarına padişah başkanlık etmiyor. Neden? Çünkü onlardan çok daha üstün olduğunu söylüyor. Ondan sonra işte başka ne söyleyeyim size aklınızda kalması gereken. Sonra kendisinden sonra gelecek kişinin belirtilmesini istemiyor. Yani aslında ilk Osmanlı saltanatında olduğu gibi işte ya da herhangi bir oğluna bırakmıyor. Hangisi olması gerekiyorsa o olsun diyor. Ve bu kanunlar biliyorsunuz aslında örfi kurallara göre oluşturuluyor. Çünkü biliyorsunuz töre Türklerde çok önemli bir kavramda. Dediğim gibi bunların hepsini oradan izleyebilirsiniz. Anlamadığınız yer olursa bana söyleyin. Bir sonraki derste ilk bunları özetleyerek başlarız. Cem Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in kardeşi. Uzun yıllar bir sıkıntı yaşıyorlar.
Ay, oğlu kardeş diyorum, çok pardon. Ve anlatmam gereken şey Osmanlı-Safevi ilişkilerinden bahsediyoruz. İran demek Safevi demek, yanına yazın isterseniz, unutuyorsanız. Evet ve son olarak da Memlük ilişkilerinden önümüzdeki hafta bahsedeceğiz.